Herkese selamlar Mert Gültaş kanalının bomba oyun severleri. Bugün sizlerle meyve suyu üretimine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kayıt dışında biraz oynadım ve çiftliğimizi geliştirdim. Siz de bu tarzda ilginç Roblox oyunlarını videolarda görmek istiyorsanız videoya like atmayı ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Her zaman söylediğim gibi de güzel güzel oyun önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Hepiniz tekrardan meyve suyu üretme çiftliğimize hoş geldiniz efendim. Gördüğünüz gibi ben artık oyunda V I P'yim. Bastım Robux'u, aldım V I P'yi. V I P'nin şu özelliği çok güzel. Şuradan hepsine bastığın zaman otomatik zaten topluyordu. Şuradan da kendi kendine hemen bu makinayı çalıştırıyor. Jikatör üç binimizi. Hemen para gelmeye başlıyor. Ondan sonra şu tuşa basarken şurada bir otomatik satın al var ya, onu da satın aldım. V I P'm biraz boşa gitti gibi oldu ama aslında şunun otomatik çalışıyor olması güzel. Şimdi yetmiş bin para biriktirdim. Gelin e, şuradan biraz e, ağaç alalım. Al strawberry. Çileğe geçtik artık. Ondan sonra blueberry yaban mersini. Evet evet blueberry yaban mersiniydi. Yaban mersini de satın aldık. Şöyle bir içten göremiyor muyum ya? Ben bir ağaçlarımı görmek istiyorum. Ne durumdalar diye. Evet şöyle. Abi bu ne ya? Böyle şeye benziyor. Cadı şapkasına benziyor şu. Üzüm galiba. İkinci kata çıktık mı? İkinci kata yok, çıkmamışız. Ha, aralarda var. Tamam, şimdi bir çilek kaç para? Abi çilek şurada göreceğim en pahalı şey iki yüz elli gördüm. iki yüz elli görüyorum en pahalı. Başka en pahalı iki yüz elli. Yok, şu an bir şeyi iki yüz elliden satıyoruz ama neyi sattığımızı gerçekten <laughs> anlamadım. Abi çok hızlı ilerledik ya bu arada. Al. Lime'ı da aldım. Artık limon da üretiyoruz. Limon hangisi ağaç göremedim ama mesela şu tuş ne işe yarıyor, ben bunu da anlamadım. Ayrıca V I P alınca elime böyle bir yay geldi. V I P'nin tek e, güzel yanı hızlı koşuyor olmanız. Bir de şu yandakine bakayım. Aa bak, bu da otoya mı bırakmış? Mini Mini ne? Kim? Mini on üç. Heh, okuyamadım. Mini on üç. Abi ben V I P'yim ya. Ama yalnız chatte hiçbir şey olmadı ya. İnsan şöyle bir chat'in üstüne V I P yazar ya. Ya her oyunda bu V I P yazar. Burada yazmıyor. Neyse gidelim. Şunu bir alalım. Obimizi. Buradan iki kat gelmeye başlıyor. İyi oluyor. Hadi girdim. Allah. Yavaş bak. Hiç durmadan yapayım mı? Hiç durmadan yaparsam bu videoya efsane bir like bekliyorum. Hiç durmuyorum. Hadi. Ah. Hmm. Yaptım. O kadar da zor değil. Hemen videoya like. <laughs> Abi bak iki x'e çıktı şimdi gelirlerimiz. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Artık çiftliğimiz kendi kendini döndürüyor. Yani şurada iki saat bilgisayarı açık bıraksam şu ağaçların hepsini alırım. Belki şu Juice Maker'ı da hadi bir hızını bas. Hadi. Yok tamam, basma yeter. Çünkü çok hızlı olmasına gerek yok artık. Zaten hızlı işte. Hani içeri bir meyve girişi olsa daha hızlı olur. Hadi bir lime daha al. Tamam güzel. Abi çiftliğimiz müthiş ya. Çok hızlı konuştum. Bir su içeyim. Siz de benimle beraber için. Havalar çok sıcak. Çok su içmemiz lazım.
Yani artık burada çok yapacak bir şeyimiz yok. Paraların gelmesini bekleyeceğiz. Gelin biraz başkalarının dükkanlarını gezelim. Şunu da takam da koluma. V I P olduğumu anlayın artık. Kolumda yay var. Yani V I P'nin kolunda niye yay var abi ya? Bunda otomatik toplama var mı? Aa, bunda da oto... Aa, bu zaten bayağı ilerlemiş. Baksanıza şunların hepsini almış. Bunda var mı? Oo, bu da bitirmiş. Bunda da alacak dört tane beş tane ağaç kalmış. Cüyükatör üç bin. Tamam, bunun da otomatiği var ama V I P değil bu da galiba. Abi ben niye o zaman boşu boşuna V I P'ye para verdim ya? Zaten on bini biriktirince otomatik topluyormuş. Bu ne yapıyor? Bak işte bu bunun V I P'si yok, görüyor musunuz? Burada geliyor Melih Eren meyveleri toplamaya çalışıyor. Burada kimse yok mu? Kimsenin mi bu? Kimsenin Tycoon'u. Tamam, ben kendi Tycoon'uma gidiyorum. Ne kadar oldu? Bak bir gittim geldim kırk iki bin dolarım olmuş ya. Al lime tree'ni al. Şimdi limon kaçtan gidiyor? iki yüz elli idi en fazla. beş yüz. Şurada bir beş yüz yakaladım. Hadi hadi hadi, nerede nerede nerede? yüz, beş, bir, yüz, iki yüz elli. Hadi. Limon nerede? iki yüz elli, beş yüz. beş yüzü gördünüz değil mi? beş yüzden satıyoruz ya limonları. E güzel. Artık oyun biter yani. Baksanıza. Hiçbir şey yapmıyorum. Bekliyorum sadece. V I P'yim çünkü yani. <laughs> V I P olmanın ayrıcalıklarını yaşıyorum. Birazcık para biriktireyim dedim. Ee, beş yüz bin kadarcık biriktirebildim. Geri geldim. Şuradan da bir ağaç aldım. Bir de şuradaki son ağacımızı tamamladım. Gördüğünüz gibi para akıyor maşallah. Yani e, videonun başlığı para akıyor maşallah olabilir. Şimdi al. Al. Şöyle, şöyle gidelim. Ay yanlış gittim. Şöyle şöyle gidecektim değil mi? Ay yanlış gitti. Kaç oldu? yüz, yüz on beş. Şimdi şeftali aldım. Aldığım diğer ağaçları göremedim ama. Şurada ikinci kata da çıktık. Şimdi bakalım en pahalı ne geliyor? bin geliyor. yedi yüz elli gördüm. yedi yüz elli, beş yüz, beş yüz. Ee, hadi beş yüz, bin. Evet. iki bin beş yüz gördüm. iki bin beş yüz ne acaba ya? Sizce iki bin beş yüzden ne satıyoruz biz? Yani <laughs> hangi meyve suyu iki bin beş yüz dolar olabilir ki? Baksanıza iki bin beş yüz var. Konuşurken zaten bir kırk sekiz daha birikti. Bu arada şey varmış. Nerede o? Prestij diye bir şey varmış. Prestij galiba yine Rabbit oluyor. Rabbit atınca muhtemelen şurası sıfırlanıyor ve daha fazla para gelmeye başlıyor. Şimdi şu çarpıcıyı bir daha arttıralım. Ondan sonra ee, biraz daha para kasalım. Tek seferde geçeceğim. Tek seferde geçersem like'a basın. Başlıyorum. üç, iki, bir. Allah! Allah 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 Allah. Yok sayılmadı, bir saniye. Kendimi resetlemem lazım. Tek seferde geçebilirim. Ben parkur oyunları da gayet iyiyim. Tamam, hazırım. üç, iki, bir.
Hiç durmuyorum. Parmağımı W'dan hiç çekmeyeceğim. Allah'ım. Heyecanlandım. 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 Bir bu oyunda böyle parkurda çok heyecanlandım. Bir de bir şey Tower oyunu oynamıştık. Beni cinnet geçirtmek için o oyunu yazdınız biliyorum. O oyunda çok heyecanlanmıştım. Ne Tower'dı ya o? Tam oyunun adını hatırladım. Tower Hell. Hell of Tower. Tower of Hell ya da öyle bir şeydi. Bir onda çok heyecanlandım. Bir de burada çok heyecanlandım. Bu arada bir gittim geldim yüz bin dolar daha kazanmışız. Bana şimdi aşağı yukarı iki yüz daha lazım. Ondan sonra burayı e, bu videoda fullleyebilir miyiz bilmiyorum. Çalışacağım ama. Fulllemeye çalışacağım. Şimdi biraz daha para gelsin. Şeftali ağacımız ikinciyi alalım. Pear ne? E, pear alacaktım ben yanlışlıkla. Pear'ın ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, şimdi üçüncü şeftali için para biriktirip geleyim. beş yüz seksen bir bin dolarım oldu yine. Yeni yeniden <laughs> milyoner oldum. Şimdi bence direkt şundan alalım ya. Bu şey çok güzel. Sırayla gitmeye gerek yok. Yani bir milyon biriktirip iki milyon biriktirip şunları da satın alabiliyorsunuz. Sıra olarak devam etmenize gerek yok. Şimdi bakalım en pahalı ne satıyoruz? bir, iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin var. iki bin beş yüz görmüştüm, evet. on bin. Oo, on binden vallahi bir meyve suyunu kakalıyoruz ya abi <laughs> gerçekten. Bir meyve suyu on bin olur mu ya hiç? Aa, ne kadar garip, çok pahalı. Yalnız şurada birisi bayağı bir meyve suyu biriktirmiş. Ama meyve suyu sıkma makinesine hiç şey basmamış herhalde ya, güncelleme baksanıza. Full birikmiş yani şurada. Benim mesela hiç birikmiyor. Geliyor geliyor gidiyor, onunki bayağı biriktirmiş. Herhalde onun anladığım kadarıyla V I P'si yok. Önce durmuş burada. Otomatik sepet toplamayı açmış on binden. Toplamış toplamış toplamış. Burada binlerce meyve biriktirmiş. Ondan sonra burayı açmış. Şimdi onları sıkmayı bekliyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Şimdi iki yüz elliden de şunu alalım. Bu arada şurada bir şeyin Türkçe'ye çevrilmiş halini gördüm. Anlamadım. Şimdi size göstereceğim onu. Hadi aha geldi. iki yüz elliden de onu aldık. Oyun bitiyor yavaş yavaş. Şurada bir şey. Bakın meyvelere iyi bakın. Ananas, kireç. Bir kireç ne ya? Yeşil renkte yazıyor. Şimdi bir daha göreceksiniz. Bak geliyor. Bir kireç. <laughs> Kireç ne? Abi kireç diye bir meyve mi var ya? Bu oyunun Türkçe'ye çevrilmesi gerçekten beni bazen çok delirtiyor. Kim Türkçe'ye çevirdiyse lütfen güzel çevirsin ya şu Türkçe'ye. O zaman bayağı büyüttük ya. Buradan yukarı bir şey gidiyor. Görüyor musunuz? Bu ne? Aa, bir saniye. Bir şey keşfettim. Oo, bu ne? Adamın bir şeyi var. Bu ne ya? Bu kim? Merhaba. Jin. Jin merhaba Jin. Prestige Restart. Restart. Aha ben basıyorum valla. Ben basıyorum, bir şey olacak galiba.
Bir şey oldu mu? Bir daha basayım. Prestige restart. Aha, Prestige dediğim şey adam rebirth atmış. Rebirth atınca böyle büyük bir altın ağaç geliyor galiba. Gökyüzüne kadar ışık gidiyor. İlginç. Bunu bilmiyordum. Siz rebirth attınız mı? Rebirth atınca gerçekten de çok hızlandı mı? Bunu bir yorumlara yazın. Ona göre biz de rebirth atalım. bir milyon dolarım oldu yine yeni yeniden. Şunu alıp e, videoyu bitirmek istiyorum. Pear. Pear'ın önce bir e, Türkçesine bakmam lazım. Pear hangi ağaç ya? Pear, aa armut. <laughs> Armut'un iyisini de Mert Gültaş yer. Al bakayım şuradan bir milyonluk armut. Armudun iyisini yiyelim ya. Kaçtan satıyor acaba? Şimdi en yüksek kaç göreceğiz? on bin görmüştüm. bir, beş, iki bin beş yüz, iki bin beş yüz gördüm. bin gördüm. on bin gördüm. Ha, ağacı şey yapınca, fazlalaştırınca artmıyordu. Doğru. Sadece o on binden daha fazla gelmeye başlıyor. Yoksa yine on binden satıyor. Bence o zaman e, burası kal- Hadi son şunu da alayım. Dayanamadım ya, şöyle gözüme bir rahatsızlık verdi. Şunu da alayım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Çünkü bunlar çok pahalı. Baksanıza iki milyon, üç milyon, dört milyon. En son elli milyonluğu alıyorsunuz. Ondan sonra rebirth atıyorsunuz. Muhtemelen her şey tekrar baştan başlıyor. Onu da bir sonraki oyunda atarız. Biraz da ben toplasam ya. Sıkıldım. Azıcık da ben toplayayım. Nereden topluyordum? Şuradan. Tamam, topla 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 topla. Topla topla. Şöyle toplamak da zevkli. yedi yüz otuz beş, otuz altı, otuz yedi, elli, altmış. Evet, e, yedi yüz ellilikten de aldım. Artık iki milyonluktan alamam. Çünkü gerçekten bunun e, aşağı yukarı abartmak gibi olmasın, bir yirmi dakika ya da yarım saat falan. Muhtemelen yarım saat beklemesi olur. Şimdi bunu alsam yarım saat. Ondan sonra bunu alsam yarım saat. Videonun kaydı etti bir buçuk saat. Editör ağlar yani. <laughs> Editörümüzü de yormaya, üzmeye gerek yok. O yüzden bence burada bitirelim. Bir sonraki bölümde artık Rebirth'imizi falan atarız. Burayı fulllemiş oluruz. Siz de eğer oyunu oynuyorsanız kaç level olduğunuzu, Rebirth'iniz var mı yok mu, ağaçların hepsini tamamladınız mı yorumlara yazın. Bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Meyve suyu kralı diyebilirsiniz artık bana. Meyve sularının kralı benim. Eğer bu oyunu beğendiyseniz ve bir sonraki bölüm hemen gelsin diyorsanız videoya like atmayı ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarda görmek istediğiniz oyunları da yorumlara kesinlikle yazın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.